Ay bir şey diyeceğim, arka planla kayboluyorum sanki. Aynı renk mi bunlar? Neyse. <clears throat> Hoş geldiniz. Böyle yapayım. Hiçbir şey fark etmedi. Hemen halledeceğim. Bir krizin ortasındayım şu an. Ne anlatacaktım ben? Ha, bir tane kişilik testi falan gibi bir şey varmış. Ben de bakayım dedim ne testiymiş. Şu ana kadar hiç çözmedim. Ben bilmiyordum böyle bir test olduğunu. Biraz cahil olduğum için. Uzatmak istemiyorum. Uzun videoları sevmiyorum biliyorsunuz. O yüzden böyle yavaş yavaş, yani e, hızlı hızlı. Bu test benim için de çok önemli. Çünkü kendimi tanımıyorum ben. O yüzden benim için çok iyi olacak. Ben on altı tane kişilik varmış. Twitter'dakilerde diyor ki insanlar ikiye ayrılır ve aa. Ay bir saniye, bacağım çok kaşınıyor. Tamam. Kendinizi başka kişilere tanıtmayı zor buluyorsunuz. Çünkü kendimi tanımıyorum ben. Çoğunlukla düşüncelerinize öyle kayboluyorsunuz ki etrafınızdakileri görmezden geliyor veya unutuyorsunuz. Ben düşüncelerimde sanki ne düşünüyorsam <laughs> ben düşüncelerimde kayboluyorum bazen. Salak saçma şeyler düşünüyorum ama gerçekten bayağı kendimi kaptırıyorum ve hani etrafımdaki bir süre sonra asla ne duyuyorum ne görüyorum, sesler falan bir süre sonra böyle bulanıklaşıyor falan. Sanki böyle suyun altındaymışsın da falan gibi. Evet. E-postalar, e-posta mı? E-postalarınıza mümkün olduğu kadar çabuk yanıt vermeye çalışıyor ve dağınık bir gelen kutusuna tahammül edemiyorsunuz. Mektup falan deseydim bari. E-postasına bakan var mı cidden? Biraz baskı olan durumlarda bile kolay bir şekilde rahat ve odaklı kalabiliyorsunuz. Baskı olmasa bile asla rahat ve odaklı <laughs> kalamam hiçbir yerde. Genellikle konuşmaları başlatan taraf siz değilsiniz. Genellikle konuşma. O zaman her şey bu kadar ters cevap veriyorum. Neyse tamam. Kendinizi diğer insanlardan üstün tutuyorsunuz.
Ben kendimi diğer insanlardan üstün tutuyorum.
Yanlış anlamayın. Abi ben üstünüm, ben çok iyiyim anlamında demiyorum. Ya sizde de olmuştur. Bazen birini görürsünüz böyle falan. Videoda söylediğim şeye bak ya. Kendimi diğer insanlardan üstün tutuyorum. Sen kimsin ya? Videoda kendimi tam açıklayamamışım ve biliyorum ki yorumlarda kendimi açıklamaya çalışırken çok uğraşacağım, sinirim bozacak. Şimdiden söylüyorum. Ee, şimdi ben kendimden nefret ediyorum. Bunda hemfikir miyiz? Güzel. Videoda bahsettiğim ve kendini geliştirmek istemeyen, düşünce olarak çok geride kalmış ve inatla o şekilde eskilerde kalmaya kendine and içmiş insanlar var ya, hepimizin nefret ettiği, sosyal medyada hep görüyoruz. Kaç yaşına gelmiş, ben ondan daha çok kendimi geliştirmişim bu konuda falan dediğim oluyor. Ama neyse, benim de düşündüğüm kimin umurunda gerçekten. Genellikle yüksek motivasyona sahip ve enerjiksiniz. Bir tartışmayı kazanmak kimsenin üzülmemesini sağlamaktan daha önemsiz. Bir tartışmayı kazanmak her şeyden <laughs> daha önemli bence. Yok be, tartışmalarda susarım. Karşı taraf şey olmasın diye bir şey demem. Ama bunu da söylerim. Ben sana öyle bir cevap verirdim ki vermiyorum. Ben sana diyecek bir şeyim olmaz, öylesine söyleyeyim. Neyse evet. Ev ve iş ortamlarınız oldukça düzenli.
İlgi merkezi olmaktan çekinmiyorsunuz. Yok ya, ben direkt panik atak başlıyor bende. Eğer bir ilgi odağıysam bir konuda, ki öyle bir şey olduğunda hiç çok görmedim yani. Ama baskı altında hissediyorum kendimi, böyle bir çekiniyorum insanların bana bakmasından ya da işte benim hakkımda, o konunun benim hakkımda olmasından aşırı rahatsızlık duyarım. Yani oradan direkt kaçmak isterim falan, ilgi odağı olmaktan nefret ediyorum. Yaratıcı olmaktan çok pratik olduğunuzu düşünüyorsunuz. Ben ikisi de olmadığımı düşünüyorum. İkisi de değilim. Biraz daha pratik bir insanımdır. O da üşengeç olduğumdan dolayı herhalde. İnsanlar sizi nadiren üzebilir. Evet. Yani hani bir insanın beni manipüle etmesi, aklıma girmesi, sinirim bozması falan hani çok kolay olur. Ama o beni üzmez. Daha çok sinirlendirir. İnsanları çok umursamam. İnsanların ne düşündüğünü çok umursamam. Ama umursarım da. <laughs> Seyahat planlarınız genellikle iyi düşünülmüştür. Ya buna cevap verecek seyahat planım bile hiç yok ya hayatımda, Allah kahretsin. Mesela şey düşünürsek, markete <clears throat> marketten ele alırsak, markete giderken kasiyere ne diyeceğimi bile düşünüyorum. O yüzden evet. Ruh haliniz çok hızlı değişebiliyor kesinlikle. Hem ruh halim değişiyor hem fikirlerim değişiyor. Çok dengesiz bir insanım bu konuda. Yani arkadaşlarım bile o yüzden bıktı benden. Eylemlerinizin diğer insanları nasıl etkilediği konusunda nadiren endişe duyuyorsunuz. Yok ya. Yapacağım bir şey onları etkiliyorsa gerçekten yapmam. Kötü anlamda etkiliyorsa tabii. Zaten bir zahmet. <laughs> İyi anlamda etkiliyorsa asla yapmam diyorum. İlginç bir kitap veya video oyunu çoğunlukla sosyal bir etkinlikten daha iyi. Her projenin en önemli kısmı bir plan geliştirmek ve buna bağlı kalmaktır. Yani aslında doğru. Ama az önce de organize çalışmayı istemiyorum dedim. Ya bak işte bilemiyorum ki kendim. İkisi ne yapıyorum ben? Allah kahretsin beni ya. Doğada yürürken kendinizi çoğunlukla düşüncelerinizde kaybolmuş bir şekilde buluyorsunuz. Başka ne yapayım doğada yürürken abi? Ne yapabilirim? <clears throat> Eğer birisi e-postanıza, hay e-postanıza <clears throat> bir ebeveyn olarak çocuğunuzun zekiden çok nazik olarak büyümesini tercih ediyorsunuz. Aynen. Ama salak da olmasın <laughs> benim gibi. Yeni iş yerinizde sosyal etkinliklere katılmaya kat- başlamanız uzun sürmüyor. Üniversite olarak şey yapacağım ben bunu. Üniversiteye gir başladığımda <laughs> önüme gelen kulübe yazıldı. <laughs> Hiçbirine bir daha ne baktım, ne mesajlarını okudum. Ne, hani eminim o yöneticiler benden nefret ediyordur. Uzun sürmüyor etkinliklere katılmam. Gerçekten direkt etkinliklere katılasım geliyor ama duygularınız onları kontrol ettiğinizden daha çok sizi kontrol ediyor asla. Ben gerçekten hani mantığımla yaklaşan bir insanım. Nispeten ketum ve sessiz birisini. <laughs> Buldum kendim, kişiliğimi buldum ben arkadaşlar. Sizi bilemem, ben gerçekten kişiliğimi buldum. Ben nispeten ketum ve sessiz birisiyim. Ben buyum. Kendimi bundan sonra böyle tanıtacağım. Bir işletme sahibi olsaydınız, sadık ama düşük performanslı çalışanları işten çıkarmanız çok zor olurdu. Gerçekten düşük performans varsa Adinaş, biz seni beslemeye gelmedik. E yok be, o kadar da demem. Uyarırdım. Hani şey yapardım. Kardeşim performansın çok düşük bak.
Çıkarırım seni. Beni sınama bak. Önemli kararlar verirken mantık genellikle kalpten daha önemli. Doğru. Kalp hiç mantıklı kararlar <laughs> vermiyor. Ben sevmiyorum kalbin verdiği fikirleri. Biraz geleyim benim gül yüzümü görün. Konu ekip çalışması olduğunda haklı olmak işbirlikçi olmaktan daha önemli. Bilmiyorum, haklı olmak herhalde benim için önemli. Ben gerçekten beşinci sınıfta yaşadığım tartışmaları bile hatırlıyorum. Bir mesela bir olay var aklımda. Grup çalışması yapacaktık. Yaptığımız çalışmanın çoğunu annemle ikimiz yapmıştık. Ve arkadaşım biri yapması gereken bir görevin yarısını yaptığı için böyle şey dedi.
Ben bunun için bu kadar uğraştım bilmem ne.
Bak ben bunu bile hatırlıyorum. beşinci sınıfta mı dörtte mi ne yaşadığım bir olay. Bak hala sinirim attı yani gerçekten. Onun yarısını ben yaptım zaten. Aptal. Bir grup insanla birlikte vakit geçirdikten sonra kendinizi daha enerjik hissediyorsunuz. Yani hmm, nasıl bir grup olduğuna bağlı. Gerçekten benim tarzımda bir grup evet. Ama onun dışında daha da yıprandığım oluyor yani. Daha da enerjimi kaybediyorum. Zihniniz daima keşfedilmemiş fikirler ve planlarla meşgul. Çok doğru. Genellikle birçok kişi önünde konuşurken rahat olmakta zorluk çekiyorsunuz. Of. Geçen senelerde sınıfta bir şey yapacaktım, sunum yapacaktım. Hoca o kadar tatlı bir insan ki asla böyle şey yapmam gerekmiyor. Yani hani <laughs> pardon biraz yerleştim ama hoca çok tatlı bir insan. Elimin ayağımın titremesinin bir sebebi yok yani. Zaten sınıf yarısı dinlemiyor ama ben heyecanlanmıştım, evet. Eğer oda doluysa duvarlara daha yakın duruyor ve ortada durmaktan kaçınıyorsunuz. Her şeyi yapmaya yeterli zaman kalmayana kadar oyalanma eğiliminiz var. dokuz buçuktan beri ayaktaydım ama işlerimi yapmak için son anı bekledim.
Onda aşağıda kahvaltı yerinde olacağız diye sözleştik. Eda onda uyanmış.
Güçlü olmak yerine başkaları tarafından sevilmenin daha ödüllendirici olduğuna inanıyorsunuz. Yok ya. E, eskiden olsaydı evet öyle derdim. Ama şimdi hiç öyle değil yani. İstiyorsa bütün dünya benden nefret etsin. Arabulucu. Kişilik tipi arabulucu. Ha, arabulucu. Saçımı öreceğim, Allah kahretsin. Toka nerede? Allah kahretsin. Daha az önce buradaydı. Ha, buradaymış, tamam. Evet, dışa dönük yüzde yirmi altı. yüzde yirmi altı bile bence dışa dönük için fazla. yüzde elli altı sezgisel, yüzde kırk dört gerçekçi. Ne? Ne? yüzde kırk dört mantık merkezli, yüzde elli prensip. Ne? Ha? Saçma abi. Gerçekten saçma bence. Arabulucu kişilikler gerçek idealistlerdir. Ha. Hmm, doğru. Meseleleri daha iyi hale getirmenin yollarını bulmaya çalışırlar. Doğru. Sakin, çekingen ve hatta utangaç alın, arabulucuların içsel bir alevi ve gerçekten de parlayabilecek bir tutkusu vardır. Bak, çok doğru. Çok doğru. Gerçekten de öyle. Bak, demek ki bilmişsin. Nüfusun sadece yüzde dördünü oluşturan <laughs> yüzde dört de ya. Ezikler. Güzel kendimi üstün tutuyorum size. <laughs> Allah şaka. Nasıl ileri gidecekleri konusunda karar verirken onuru, güzelliği, ahlakı ve er ahlakı. Ahlakı ve erdemi ararlar. Çok doğru.
Ancak bu duyguların arkasındaki amacı herkes anlamaz ve yalnız bırakılmalarına neden olabilir. Altın olan her şey parlamaz. Her gezgin yitirmemiştir yolunu. Eskiden güçlü olan solmaz, derin köklere buz salınmaz. Çok doğru. Bir şey anladığımdan demiyorum yani ama neyse. Neyse ki bahardaki çiçekler gibi arabulucunun şefkati, yaratıcılığı, fedakarlığı ve ide- idealizmi her zaman geri gelir. Kesinlikle hani tam beni anlatmış. Ben bir arabulucuyum. Benim yapım bu. Ben yüzde dördün içindeyim. Ben farklı bir insanım. Ben herkes gibi değilim. Bildiğiniz kızlara benzemem ben öyle. Böyle de bir videoydu işte bu da. Kendimi tanımak istedim. İyi ki de tanımışım kendimi. Artık kendime olan saygım daha fazla. Kendimi artık daha fazla insanlardan üstün tutmaya başlayacağım. <laughs> Ay kalbime ağrı girdi. Kalp krizi mi geçiriyorum acaba? Yok. Başka diyeceğim bir şey var mı diye düşünüyorum da yok herhalde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben izlemezdim çünkü genelde bu tür, bu tür videoları YouTuber'lar çekiyor ama hani bana şey geliyor. Bana ne abi ne yapıyorsan ya. Bakalım arabulucu olarak hayatımın geri kalanını nasıl devam ettireceğim. yüzde dördün içindeyim. Yani çok yani çok yokum ben. Benim tarzımda insan çok yoktur. Öyle ya. Ben herkese benzemem. Benzemez kimse sana ben. Siz de yapıp sonuçlarınızı yazabilirsiniz. Ama yani herkes arabulucu çıkamaz çünkü yüzde dört değil mi? Ben kesinlikle... Ya benim bir tane tel tokam kalmıştı.